Menisküs şu gördüğümüz iki tane C biçimindeki yapıdır. Neyi sağlar? Yuvarlak bir kemikle düz bir kemiğin birbirine uyumunu sağlar ve de hareket sırasında da buz buz üstünde kayar gibi bir kayma sağlar. Bu iki tane destek dokusunda bir yırtık olduğunda ilk bulgu doğal olarak ağrıdır. Ağrının buradaki tipik özelliği hastaların genellikle noktasal olarak göstermeleridir. Dizin içini ya da dışını parmaklarıyla işaret ederler. Aynı zamanda ağrıların dönemsel olarak şiddetli olup bastırmayışı Dönemsel olarak da hiçbir şey olmamış gibi geçmeleri de yine tipik bir özelliğidir. Yine diz hareketleri sırasında belli açılarda tıklama, kilitlenme hissi de yine tipik bulgularındadır. Bazen de menisküs yırtığı büyük bir yırtıksı araya girer ve diz eklemini tamamen hareketsiz hale getirebilir. Buna menisküs kilitlenmesi denir. Zaten bu hastaların en çok şikayet ettiği bulgudur ve böyle bir şey olduklarında hani evlerinde beklemesi gibi bir şey söz konusu değildir. Koşa koşa doktora giderler. Diğer durumlarda da vakit geçirmeden bu tür belirtiler olduğunda doktora gitmek gerekir.